Zikir Allah'ın adını zikretmek değildir. Aksine bir hamd ve övgü olması bakımından onun ismini hatırlamak demektir. Çünkü senin ya da onun hakkında değil, hakikate delil olması yönünden ismi zikretmede fayda ortadan kalkar. Şöyle diyebilirsin. Allah ehli Allah lafzının zikrini üstün saymış ve hüve lafzına nitel, hüve, hüve lafzını niteliğini veren zikirlere üstün saymış, onun bir takım yararlarını görmüşlerdir. Şöyle deriz. Haklıdırlar. Ben de bu görüşteyim. Fakat onların bu zikri tercihlerinin sebebi onun hakikate delil olmasıdır. Kendisi değildir. Onlar bu isim ile ya da hüve ile bu isimle isimlendirilen ya da bu zamiri varlıkların sınırlamadığı kimse ya da tam varlık olduğunu bilmişlerdir. Öyleyse bu ismi zikrederken zikredenin nefsinde bu bilinç vardır. Yarar böyle gerçekleşir. Çünkü o sınırlı olmayan bir zikirdir. Zikreden Allah'tan başka ilah yoktur ifadesiyle onu sınırlarsa bundan meydana gelecek yarar bu delaletin verdiği ölçüdedir. Subhanallah diyerek onu sınırlarsa tesbihin verdiği şeye göre bir bilinç gerçekleşebilir. Aynı şey Allahu Ekber, Elhamdülillah, La kuvvete illa billah zikirleri için de geçerlidir. Her sınırlı zikir ancak kendisiyle sınırlandığı bir sonuç meydana getirir. Ondan genel bir neticenin çıkması mümkün değildir.
Evet.
Çünkü zikrin hali onu sınırlar. Allah bize ancak zikrin halinin verdiği şeyi vereceğini bildirmiştir. Tekrar ediyorum. Allah bize ancak zikrin halinin verdiği şeyi vereceğini bildirmiştir. Kutsi bir hadiste beni içinden zikrederse ben de onu içimden zikrederim der. Bu nedenle bir grup Allah lafzının zikrini üstün saymıştır. Ya da onu sınırlama olmaksızın zamirini üstün saymıştır. Öyleyse onlar isimlendirilenin hak ettiği şeyi zihinde tutmaksızın lafzını söylemeyi amaçlamışlardır. Bu anlam ile Hakk'ın kulu zikretmesi kendisine layık bütün faziletleri içeren bir isim ile olabilir. Onlar kulun Rabbini Allah ismiyle zikretmesinin karşılığındadır. Kulun zikri akılda tutmayla, Hakk'ın zikri ise huzur ile gerçekleşir. Kulun zikri akılda tutmayla, Hakk'ın zikri ise huzur ile gerçekleşir.
Sayıyla.
Çünkü Hak bizi müşahede eder, bizi bilir. O da bizim için bilinir ve müşahede edilir.
Siz görmeseniz de diyor Allah sizi görüyor diyor.
Bu nedenle bu nedenle bizim için akılda tutma, onun için huzur söz konusudur. Müminler Hakk'ı hatırlama güçlerinde tutarlarken sıradan insanlar onu tahayyül güçlerinde tutarlar.
Allah'ın kullarından onu bilen bir grup ise her iki güçte de kendisini canlandırır. Bu yönüyle onlar akıl ve şeriat bakımından hatırlama gücünde, şeriat ve keşf yönünden ise tahayyül gücünde hakkı canlandırır. Bu ise bütünü ile hakkı zikrettiği için zikrin en yetkinidir. Hakkın onu zikretmesi de böyle gerçekleşir. Sonra Allah zikirden başka herhangi bir şeyi çokluk ile nitelememiştir. Zikirden başka hiçbir şeyi de çoğaltmayı emretmemiştir.
Zikrullahu zikren kesira.
Evet. Allah şöyle der. Allah'ı çokça zikreden erkek ve kadınlar. Başka bir rivayette ise Allah'ı çok zikredin buyurur. Burada zikir özel anlamda Allah ismiyle ve sınırlılıktan soyutlanmış bir halde gelmiştir. Allah şöyle der. Allah'ı zikrediniz. Halbuki şu isimle zikredin dememiştir.
Yani
Başka bir ayette ise Allah'ın zikri en büyüktür der.
Zikrullah Allahu Ekber.
Halbuki şununla dememiştir. Başka bir ayette ise belirli günlerde Allah'ı zikredin demiş, şöyle ya da böyle dememiştir. Allah'ın ismini onların üzerinde zikredin demiş fakat şöyle zikredin dememiştir. Başka bir ayette ise Allah'ın isminin zikredildiği şeylerden yiyiniz demiş, şöyle zikredildiği dememiştir. Hazreti Peygamber şöyle der. Yeryüzünde Allah Allah diyen kimse kalmadıkça kıyamet kopmaz.
Olmaz.
Burada Peygamber bu lafzı bir şeyle sınırlamamıştır. Çünkü o kulların içinden seçkinlerin zikridir. Allah onlar ile dünya alemini ve içlerinde bulundukları bütün alemleri korur. Onlardan dünyada kimse kalmadığında dünyanın korunmasını sağlayacak bir sebep kalmaz. Bu nedenle dünya yok olur ve harap olur. Bu esnada bile nice kişi Allah Allah diyebilir. Bakın buradaki Resulullah Efendimizin hadisinde geçen al, tabi Allah diyen kimse kalmadıkça kıyamet kopmazdan kastı Allah Allah.
Çok önemli burası ya. İki kere bak ama. Evet.
Tabii ki insanı kamili kastetmekte Resulullah Efendimiz burada. Bu, bu mana çıkıyor. Ancak insanı kamil kalmayınca
Şimdi ayet ne diyor? Siz beni zikredin diyor, ben de sizi zikredeyim diyor. Yani iki kere Allah demesi, zikrin birisinde kul zikri diyor, öbür zikri de Allah zikri diyor. Yani karşılıklı bir zikir meselesi var. Huzur hali, tahayyül hali bu işte.
evet. İşte buradan bunu anlıyoruz. Son kıyametin kopuşu esnasında halbuki diyor, halbuki bu esnada bile nice kişiler Allah Allah diyebilir. Fakat o belirttiğimiz şekilde zihinde tutarak zikretmemektedir.
Bu nedenle şari zihinde canlandırma olmaksızın lafzı geçerli saymamıştır. Bakın işte burada bir yaptığımız zikirlerde de zihinde tahayyül halinin ne kadar kıymetli olduğu dile getirilmiş oluyor.
Kalp çok önemli. Kalp çok önemli. Kalp çok. İman çok önemli.
Yoksa sadece dilin zikri. Dil zikretmiş oluyor. Kalp başka bir şeyle mesela meşgul. Orada o tahayyülde o, o zikrin zikredilen tahayyül edilmediği zaman. Rabbini Kur'an'da tek başına zikrettiğinde onlar nefret ile geri dururlar. Çünkü onlar şirk koştuklarının zikrini duymamışlardır ve kalpleri kararır. Bununla birlikte onlar bunları ilah olarak kabul etmişlerdir. Bu nedenle Allah de ki onları isimlendirin demiştir. Onları isimlendirselerdi aleyhlerine delil ortaya çıkardı. Dolayısıyla Allah'ı ancak Allah isimlendirir.